S M yirmi üç ile ilgili sorduğunuz birkaç tane soru var arkadaşlar. Bunlara ne kadar yorumlarda cevap versem de herkese aydınlatamıyorum. Sürekli bu soruları alıyorum. Herkes bunu merak ediyor. Bu yüzden aydınlanmanız adına böyle bir video yapmak istedim. Geçeceğim devamını ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim ki e, devamında işte kariyer videolarımız vesaire, yine inceleme, tanıtım, antrenman, bilgilendirme, taktik bütün videolarımız gelmeye devam edecek. İkincisi arkadaşlar, açıklama kısmında linki var. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Discord'da etkinlikler oluyor. S M yirmi üç ile ilgili vesaire etkinlikler yapıyoruz. Moderatörümüz Fatih sağ olsun ilgileniyor. Gayet güzel etkinlikler yapıyorlar. Eğlenceli yarışmalar vesaire ki diğer oyunlarla ilgili de oluyor. O S M Lig vesaire kuruyorlar. Bunlara da katılmak isterseniz Discord'umuza gelebilirsiniz. Onun dışında vereceğim bilgileri zaten Telegram'da sizlerle paylaşıyorum. Telegram'a da gelirseniz sevinirim. Orada en azından bu bilgileri, bu soruları daha rahat sorup daha kolay cevap alabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda var. Hepinizin konuşabildiği, muhabbet edebildiği kanalın bir de grubu var. Gelebilirsiniz. Onun da aç-, e, linki açıklama kısmında. Arkadaşlar öncelikle e, simülasyon var mı diyorsunuz? Simülasyon yok oyunda. Yine gördüğüm simülasyon yok. Tatile çıkma vesaire, işte tarihleri atma yok. Simülasyon maalesef. İkincisi arkadaşlar, beta'yı nasıl indiririm? Sürekli bu soruyu soruyorsunuz. Beta'yı indirmek için ilk bin kişilik kota açtılar. O bin kişiye kayıt olanlar aldı, indirdi, kullanmaya başladı. Şimdi e, Play Store'da ara ara açıyorlar. Kontrol edin. Birçok kişi aldı, e, o şekilde indirdi ki biz açılır açılmaz e, Telegram'da duyduğumuz anda hemen paylaşıyoruz, bilgilendiriyoruz ve oradan bakıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden diyorum Telegram önemli bizim için iletişimde. E, bunlardan haberdar oluyorsunuz. Beta sorunuz da bu şekilde. Yani nasıl indiririm? Ara ara bakacaksınız Play Store'a. Açıyorlar. O şekilde indirebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar, Konferans Ligi var mı diyorsunuz? Maalesef Konferans Ligi yok. Konferans Ligi için arkadaşlar e, kıta kupalarına baktığım zaman yine aynı şekilde UEFA, Şampiyonlar Ligi ve işte Süper Kupa e, vesaire vesaire bunlar var. Yine Konferans e, Ligi maalesef oyunda yok arkadaşlar. Nasıl indirile beta'ya cevap verdik. Simülasyona cevap verdik. Konfe, e, Konfederasyon Kupası var mı? Konferans Kupası var mı? Konferans, konfederasyon nereden çıktı? Konferans Kupası var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Bu sorularınızı yanıtlamış oldum. Bir de oyun ne zaman çıkacak? on beş Eylül ile yirmi bir Eylül arası oyun çıkacak arkadaşlar. Discord gruplarında belirttikleri bu. Resmi olarak S M'nin on beş Eylül ile yirmi bir Eylül arası oyunun tam sürümü çıkacak arkadaşlar. İnşallah bir aksilik olmazsa. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.